GlassHouse olarak bizim bir misyonumuz var. Misyonumuz Türkiye'nin en iyi takımını tek bir çatı altında toplamak, müşterilerimizin işini sahiplenmek ve onların takımlarının bir parçası olmak. Onların takımlarının bir parçası olduğumuzda sadece servis vermekten bahsetmiyoruz. Aynı zamanda bir ekosistem oluşturmaktan, bir değerler çerçevesinde müşterilerimizi bir araya getirmekten ve onların yaptığı projelerde karşılaştıkları zorlukları, yaşadıkları başarıları birbirleriyle paylaşmalarını istiyoruz. GlassHouse Müşteri Deneyim Günü bizim artık gelenekselleştirmek istediğimiz bir etkinliğimiz. Bugün burada 180'in üzerinde müşterimiz var. Bir araya getiriyoruz. 180 müşterimiz geçen sene yaptıkları projeler hakkında konuşuyorlar. Öğrendikleri, yarattıkları best practice'ler hakkında konuşuyorlar. İnşallah Türkiye'nin dijitalleşmesine bu tip etkinliklerin büyük yardımı olacak. Bizim vizyonumuz müşterilerimiz dijitalleştikçe portföyümüzü büyütmek, yeni ülkelere yatırım yapmak ve müşterilerimizin dijitalleşmesine destek olmak. Biz Glasshouse'u iki alanda büyüteceğimizi öngörüyoruz. Bir tanesi yeni ülkelere açılmak. Biliyorsunuz şu anda Güney Afrika'da bir ofisimiz var. Orada çok başarılı işler yapıyoruz. En büyük 5 bankadan ikisi bizim müşterimiz. En büyük 5 sigorta şirketinden ikisi bizim müşterimiz. Güney Afrika'ya komşu olan Zimbabwe, Lesotho, Botswana gibi ülkelerin de en büyük şirketleriyle beraber çalışıyoruz. Geçen senenin sonunda Körfez'de bir yatırımımız oldu. Katar'da. Katar'da şu andan 3 tane bakanlıkla beraber iş yapar hale geldik. 2022 ve 23 boyunca bir veya iki tane daha ülkeye açılacağız. Türkiye'nin geleceği know-how ve insanların yarattığı servisleri ihraç etmekten geçiyor. Bu konuda da Türkiye'de liderlik yapmaya devam edeceğiz. Türkiye'de ise yatırım yapmaya devam ediyoruz. Şu anda yedekli bir bulut yapımız var. Aşağı yukarı geçen seneden bu yana personel sayımızı ikiye katladık. Aynı hızda büyümeye, yatırım yapmaya, Türkiye'nin dijitalleşmesine destek olmaya devam edeceğiz.